Celal Dalgıç, ofis mobilyaları alandaki hizmetlerini iş dünyasıyla paylaştı. İyi seyirler.
Efendim gün boyu zaman geçirdiğimiz ofisimiz aslında bizim vitrinimizi oluşturuyor. Bunun için de ona göre ürünler tercih etmeliyiz. Bizler de bugün Mersin'de yer alan Pro C Ofis Mobilyaları firmasındayız. Burayı da bizlere kurucusu Mehmet Celal Dalgıç anlatacak. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Celal ismini kullanıyorsunuz.
Evet.
Öyle hitap etmek istiyorum Celal Bey. Öncelikle sizi tanıyalım, sonrasında devam edelim.
Tabii biz burada çok eski değil, mağazacılık anlamında yaklaşık olarak 7 aydır faaliyet gösteriyoruz. Bundan öncesinde temsil etmiş olduğum markanın Türkiye Satış Müdürlüğü'nü yapıyordum. Yaklaşık 14 yıldır ofis mobilya sektöründeyim. Bayi kanalına henüz yeni geçtim. Bir başka deyişle çalışan statüsünden bayi statüsüne geçtik.
Evet. Ama yine hitap ettiğiniz kitle değişmedi. Yine çalıştığınız sektörde değişmedi.
Evet.
Peki neler yapıyorsunuz? Burada ofis mobilyaları anlamında baktığım kadarıyla da oldukça geniş bir alanda insanların rahat gezebileceğini düşünerek de ortam sağlamışsınız. Neler var, ne gibi ürünler barındırıyorsunuz?
Şöyle söyleyeyim ben size. Ofis mobilya mantığı Türkiye'de yeni yeni yayılan bir mantık. İnsanlar daha öncesinde evlerine her türlü mobilyayı alıyorlar ama beyler ofislerine aynı özeni göstermiyordu.
Evet.
Şimdi ise mimarlarla birlikte de çalışıyoruz. Yeni yapılan iş yerlerinde insanların beğenilerine hitap edecek ürünleri sunuyoruz.
Evet.
Beraberinde de bunu aksesuarlarla da destekliyoruz. Yani bir başka deyişle mağazada şimdi gördüğünüz gibi yaşayan ofis şeklinde bir sunum ve satış yapma gayreti içerisindeyiz.
Aslında bütün zamanımızı çalışarak masa başında geçiriyoruz. Dolayısıyla da hem içimizin ferah olması hem de konforlu olması çok önemli. Ofis mobilyalarında dikkat edilen ilk unsurlar bunlar mı?
Genelde görsele ağırlık veriliyor. Ancak ürün kalitesi ve marka bilinci de artık oturmuş durumda. Bizim müşteri kesimimiz spotçu dediğimiz sandık odası dediğimiz noktalardan alışveriş yapmayı tercih etmezler. Bizim müşterilerimiz oraya gitmez. O noktanın müşterileri de bizlere gelmez.
Evet. Peki sizin müşterileriniz daha çok hangi mobilyaları tercih ediyor?
Yani makam takımı işin kendi özelliğine göre, kişinin yaptığı işe göre takım seçimi yapıyor.
Her kesime ama hitap ediyor.
Evet.
Yani bu bir doktora da, mühendise de, bir avukata da ya da holdinglere de her kesime hitap ediyor.
Oldukça fazla seçenek sunuyorsunuz aslında baktığımız zaman galiba iki katta da ofis mobilyaları bulunuyor. Dolayısıyla da herkes burada bulabildiğini, alabildiğini, gözüne, içine sineni alıp götürebiliyor.
Tabii bütün ürünleri teşhir edebilme şansımız da yok.
Tabii.
Ürün gamı o kadar çeşitli ki ve değişik renk ve değişik ölçülerde var. Teşhirin ötesinde artık bir de katalog üzerinden de seçtirmeye çalışıyoruz.
Kendileri bir takım oluşturabiliyorlar mı farklı materyallerle peki?
Tabii ki oluşturabilirler. Bu ürünlerde örneğin biz konsept yapmışız. Masaların her birinin önünde koltuklar, sandalyeler, kanepeler var. Ama onlar birbirinden bağımsızdır. Müşteri masayı beğenir, koltuk farklı bir koltuk seçebilir.
Celal Bey çok teşekkür ediyoruz. Yavaş yavaş röportajımızı sonlandıracağız. Bizi izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Öncelikli olarak sizlere teşekkür ediyorum. İnsanların mutlaka mağazamızı gelip görmesini istiyoruz. Biz her şeyden önce güven satıyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Mersin'den seslendik sizlere, ofis mobilyaları üzerine detaylı bilgiler aldık. Bir kez daha sizlerin huzurunda Celal Bey'e teşekkür ediyor. Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.